Devam ediyoruz. Sosyal alandaki inkılap, halkın gündelik yaşantısını düzenlemeye dönük inkılaplardır aslında arkadaşlar. O yüzden sosyal alandaki inkılaplarda daha çok halkçılığı biz ön plana çıktığını görürüz. Tabi bazılarında halkçılığa ek olarak laikliğin de ön plana çıktığını göreceğiz biz. Bu alanda yapılan inkılaplara baktığımızda ilk olarak kılık kıyafet inkılabı 1925'te yapılıyor. Bu inkılabı şapka inkılabı olarak da biliriz biz arkadaşlar. Şapka devrimi olarak da biliriz. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı döneminde arkadaşlar bir yandan sarık, bir yandan fes giyiliyordu. Şimdi halka zorunlu olarak arkadaşlar zorunlu şapka giyme kuralı getirilecektir. Yalnız bununla ilgili bir uyarıda bulunayım. Testlerde şöyle soruyorlar. Diyorlar ki bu kanun ilk nerede uygulandı gibi şeyler soruyor. Kastamonu'yu cevap olarak kabul ediyorlar. O da şöyle oluyor. Atatürk böyle bir inkılap yapmayı düşündüğünde, hani herkesin şapka giyme inkılabını, standartlaştırma inkılabını düşündüğünde etrafındakilerine durumu anlatıyor. Diyor ki ya ben böyle bir şey düşünüyorum. Halkın tepkisi ne olur acaba? Onlara diyorlar ki ya kolay efendim, önümüzdeki günlerde nereye gidecekseniz oraya gittiğinizde bir şapkayla çıkın. Halkın olumsuz bir tepkisi olursa meseleyi bırakırsınız. Olumluysa devam eder gideriz, kanunu çıkartırız diyor. Atatürk de o günlerde Kastamonu gezisine gidecek ve Kastamonu'da bizzat kendisi şapka giyiyor. Ve şapka giydikten sonra arkadaşlar halkın olumsuz bir tepkisinin olmadığını görerekten, düşünerekten bu devrim yapılıyor ve bu yenilik yapılıyor. Şimdi bununla ilgili bir uyarıda bulunayım. Şapka inkılabının bak ilk uygulandığı yer Kastamonu 2. Şapka inkılabının dinen uygun olmadığına dair fetva veren bir din adamı var o dönemde arkadaşlar. İskilipli Atıf Hoca. Çorum'un İskilip ilçesi var ya, orayı kastederekten söylüyoruz. İskilipli Atıf Hoca şapka inkılabının doğru bir inkılap olmadığını, şapka giymenin dinen uygun olmadığını söylüyor. Hatta bunun üzerine arkadaşlar mahkemeye, İstiklal mahkemelerine çıkartılıyor. Ve İstiklal mahkemelerinde yargıç Ali Bey ona şunu soruyor. Diyor ki bir bez parçası diyor, bu kadar önemli mi diyor. Hani senin için diyor bunun uygulanıp uygulanmaması. Bunun üzerine o da arkasındaki Türk bayrağını ve önündeki İngiliz bayrağını gösteriyor. İkisi de bez parçası diyor. Senin için bir farkı var mı diyor. Bunun üzerine arkadaşlar idam ediliyor. İskilipli Atıf Hoca son 10 yıla kadar arkadaşlar şey yapılmadı. Yani ailesine naaşı, mezarı, cenazesi teslim edilmemişti. Sonradan ailesine cenazesi teslim edilmiştir. Şapka inkılabının halkçılıkla bağı şudur bak. Şimdi her biri sarık takıyordu, birisi fes takıyordu. Sarığın rengi hangi tarikattan olduğunu bağlama stili, tarikatın konumundaki yerini belirliyordu. Şimdi standartlaştırdık biz meseleyi. O yüzden arkadaşlar halkçılıkla ilgilidir. Bir başka inkılabımız yine aynı yıl çıkarılan tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması.
Şimdi tekke ve zaviye tarikatların toplanma yeridir arkadaşlar. Tekke büyük olanlarıdır, zaviye küçük olanlarıdır. Şöyle düşünün. Genelde büyük yerlerde, kent merkezlerinde bir tekke olur. Mahalle aralarında da arkadaşlar zaviyeler olur. Şimdi bu tekke ve zaviyelerini hatırlarsanız Şeyh Said İsyanı ile bağını kurmuştu. Çünkü buradan genelde tarikatlar toplandığı için arkadaşlar genelde cumhuriyeti ve devleti yıkmaya dönük faaliyetler ya da düşünceler burada oluştuğu düşünülüyor. O yüzden tekke ve zaviyeler kapatılıyor. Bir de türbelerin kapatılması olayı var. Türbeler tamamen biliyorsunuz ölen önemli din adamlarının mezarlarına bir türbe diyoruz. Türbeler tamamen yozlaştırıldığı için, tabulaştırıldığı için arkadaşlar kapatılıyor. Bunu da unutmamak lazım. Bu arada 1926 yılında biz bugün kullandığımız takvim ve saati kullanıyoruz. Artık ona geçiyoruz. O şöyle bir şey. Şimdi Osmanlı zamanında biliyorsunuz arkadaşlar takvim konusunda bir iki başlık vardı. Gündelik ilişkiler daha çok hicri takvimle düzenleniyordu. Ekonomik ilişkiler ise daha çok Rumi takvimle düzenleniyordu. Şimdi öyle olunca da hani takvimde bir iki başlık ortaya çıkıyordu. Biz bunu kaldırabilmek için arkadaşlar 1926 yılında diyoruz ki hem Hicri'yi hem Rumi'yi iptal ettik. Artık tek bir takvim var. Bütün ilişkilere, hem gündelik ilişkilere hem de ticari ilişkilere biz bu miladi takvimle yürüteceğiz diyoruz. Saat konusunda da sıkıntı vardı. Osmanlı'da mesela bir saatin bugünkü anlamda 100 dakikaya tekabül ettiğini, bir günün işi bugünkü anlamda arkadaşlar 20-21 saate tekabül ettiğini biliyoruz arkadaşlar. O yüzden Avrupa ile özellikle ticaret yaptığımız Avrupa ile meseleyi denkleştirebilmek için aynı saati, aynı takvimi kullanabilmek için bugün kullandığımız saate geçiyoruz. Modern saate geçiyoruz. 1 saat 60 dakika, işte 1 dakika 60 saniye mantığıyla arkadaşlar hareket etmeye başlıyoruz. Burada mantığımızda şu var arkadaşlar, modern saat meselesi ve modern takvim meselesinde. Avrupa ile ilişkileri, yani çünkü Avrupalıların kullandığı takvimi ve Avrupalıların kullandığı saati alaraktan ticari ilişkileri bir standarta bağlayabilme mantığı vardır. Bir başka nokta, yeni rakamları kabul ediyoruz şu an kullandığımız. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı zamanında rakam olaraktan Arap rakamları kullanılıyordu. Bunu kaldırıp arkadaşlar şu an kullandığımız normal rakamlara geçmiş oluyoruz 1928 yılında. Bunu da unutmayalım. Bir başka nokta, uluslararası ölçülerin kabulü meselesi var. Yani Osmanlı zamanında ağırlık ve uzunluk ölçü birimlerinde de bir iki başlık vardı. Tıpkı takvim gibi arkadaşlar. Bölgeden bölgeye, yöreden yöreye arkadaşlar ağırlık ve uzunluk ölçü birimleri değişiyordu. Ya bir bölgede çinik diye bir ağırlık ölçü birimi varken bir bölgede kile diye bir ağırlık ölçü birimi vardı. Ya da mesela okka diye bir ölçü birimi vardı. Diğer bir nokta arkadaşlar, şimdi bu birimlerin de şöyle bir sıkıntı. Mesela Osmanlı'da karış hesabı dediğimiz bir hesap vardı. Şimdi ya da ne bileyim Osmanlı Devleti'nde kulaç diye bir hesap vardı. Kulaç dediğimiz şey kollarını açtığında arkadaşlar, şimdi bir kulaç, kulaç atmaktan gelir. Biri kimin koluna göre bu. O yüzden arkadaşlar şimdi hem ağırlıkta hem uzunlukta bu tarz bölgeden bölgeye, yöreden yöreye değişiklik gösteren ağırlık ve uzunluk ölçü birimleri olduğu için şimdi düşünsene Fransa senden diyor ki 50 ton buğday gönder. Ben 50 ton ya da 50 çinik ya da 50 kilo sana buğday göndersem olur mu diye diyeceğimiz yere onların kullandığı ağırlık ve uzunluk ölçü birimlerine geçiyoruz. Ancak burada şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Ağırlık ölçü birimi olarak gram, as ve üst katlarını, uzunluk ölçü birimi olarak da metre ve as ve üst katlarını kabul ediyoruz. Şimdi bana bunun as ve üst katı nedir diye sormayın. Zaten sınavda da sorulmaz. Ben de bilmem arkadaşlar. Ben kendim bildim bile de klasik bir sözelciyimdir. Desimetrenin, santimetrenin bilmem neyin ya da desigram, santigramın ne olduğunu hakikaten bilmem arkadaşlar. Bunu söylemeyin. Bir başka nokta, 1933 yılında bir kanun daha çıkartılıyor ki 34'te uygulanacaktır bu kanun. Din adamlarının kılık kıyafet kanunu. Şimdi din adamları, Müslüman, Hristiyan, Yahudi din adamları ibadethanede nasıl giyiniyorlarsa dışarıda da öyle gezerlerdi. Şimdi yolda gördün, aa bu imam, aa bu papaz, aa ham diye arkadaşlar bunları direkt tanırdık biz. Bu ise toplum içerisinde bunların ayrıcalık sahibi olmasına ya da tam tersi dezavantajlı konuma geçmelerine, yani mesela dayak yemelerine neden olabiliyordu. O yüzden biz din adamının ibadethanede din adamı olduğunu, dışarıya çıktığında normal sıradan bir vatandaş olduğunu gösterebilmek için bir kanun yapıyoruz. Diyoruz ki din adamı kardeşim ibadethanede dini kıyafetini giysin ama dışarıya çıktığında sivil bir vatandaş gibi dolaşsın. Kimse onun din adamı olup ya da olmadığını bilmek zorunda değil diyoruz. Fakat bu kanun çıktığında bayağı bir katı ve sert çıkıyor. Sonradan arkadaşlar bu kanun yumuşatılacaktır. Şöyle yumuşatılıyor sonradan. Özellikle Avrupa'dan bazı ülkelerden Papa ile ilgili, Papa diyorum, Patrik, Fener Rum Patriği ile ilgili baskılar geliyor. Diyorlar ki ne yani şimdi koskoca Fener Rum Patriği kot pantolonla mı gezecek piyasada diye. O yüzden süreç içerisinde şöyle yapıyorlar. Üst düzey din görev, her dinin üst düzey din görevlilerine bunu serbestleştiriyorlar. İşte Diyanet İşleri Başkanı gibi, Fener Rum Patriği gibi, ne bileyim Hahambaşı gibi kişilere serbest ama alt yetkililere hala yasak. Bana diyor ki geçenlerde arkadaşım bir tanesi, ya hocam siz böyle diyorsunuz ama ben geçenlerde İstanbul Fatih'te dolaşırken cübbeli insanlar gördüm diyor. Hani yasaktı diyor. Vatandaştır o. Vatandaşa yasak değil arkadaşlar. Cübbeli Ahmet Hoca devletin resmi din görevlisi birisi değildir. Dolayısıyla o bir vatandaştır. Vatandaş olarak da bunu giyebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bizim dediğimiz devletin resmi din görevlilerine yasaktır bu dediğimiz şey. Buna dikkat ediniz arkadaşlar. Diğer bir nokta, Bir de soyadı kanunu meselemiz var. Bunu konuşalım sizinle. Şimdi soyadı kültürü dünyada ilk defa Romalılar tarafından kabul edilmiştir. Yani Roma'nın öncesinde biz toplumlarda sadece ön ad, yani normal isim kültürünü görürüz, soyadı yok. Roma nüfusu çok kalabalıklaşınca insanları birbirinden ayırt edebilmek için artık soyadı vermeye başlıyorlar. Ama Türk kültürüne çok geç yerleşiyor. Bize mesela tabii 1934'te gelecektir. Karışıklıklara neden oluyordu soyadının olmaması. Bankada, okulda, hastanede, postanede, idare, her yerde arkadaşlar problemler yaratıyordu. O yüzden 1934 yılında çıkarttığımız bir kanunla diyoruz ki bundan sonra herkesin bir ön adının yanı sıra bir de soyadı olacaktır. Ama soyadı olacaktır derken Türkçe bir soyadı olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bak. O yüzden tamam, soyadı kanunu eşitlemeye dönük bir hamledir. Arkadaşlar nasıl? Mesela soyadı yokken insanlar birbirini nasıl tanıyordu? Sarı çizmeli Mehmet Ağa, Topal Osman, bak Şeyh Said. Aslında onun önüne koyduğu o ünvan onu yüceltip ya da küçültebiliyordu arkadaşlar. Şimdi bir soyadı kanunu getirip bu ünvanların hepsini yasaklayınca aslında halk içerisinde herkes eşitlenmiş. İşte birileri avantajlı, birileri dezavantajlı duruma gelmemişlerdir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Fakat soyadı kanunu geldiğinde herkes Türkçe bir soyad kullanacaktır diye bir tabir kullanılıyor. O yüzden bu kanun evet halkçılıkla ilgili ama aynı zamanda milliyetçilikle de ilgilidir. Türkçe bir soy isim kullanma zorunluluğumuz varsa arkadaşlar bu milliyetçi bir tutumla da ilgilidir. Zaten kanun çıkıyor, çıkar çıkmaz hemen Atatürk'le ilgili arkadaşlar meclis bir karar alıyor. Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadını veriyor ve bunu ondan başka da kimsenin kullanamayacağını söylüyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama mesela Atatürk de bazı kişilerin bazı soy isimleri alması konusunda telkinlerde bulunuyor. Mesela İsmet Paşa'ya İnönü soy isminin verilmesinde Atatürk'ün etkisi vardır. Ali Fethi Bey'e Okyar soy isminin verilmesinde, yine Sabiha Hanım'a Gökçen, Sabiha Gökçen soy isminin verilmesinde arkadaşlar hep Atatürk'ün çok büyük etkisi oluyor. Onlara bu isimleri uygun görüyor, soy isimleri uygun görüyor. Ve son olarak hafta sonu tatilinin pazara alınması meselesi. O da problemli ve iki başlı bir sistemdi. Osmanlı'da hafta sonu dine göre değişirdi tatili. Mesela Müslümanlar Cuma gününü kullanırlardı tatil genelde. Yahudiler cumartesi, Hristiyanlar pazarı tatil olarak kullanırlardı. Ama bunu bir standarta bağlamak istiyorlar arkadaşlar ve bu standart da 1935 yılında pazarda sabitleniyor. Pazar günü artık herkes pazar günü kullanacaktır deyip netleştiriyorlar. Arkadaşlar bak, yanına artı koyacağım şeylere dikkat ediniz. Modern saat ve takvim, yeni rakamların oluşturulması, ağırlık, uzunluk ölçü birimlerinin değiştirilmesi ve son olarak hafta sonu tatilinin pazara alması meselesinde Bu dört mesele aynı zamanda halkı rahatlatmaya dönük olmasının yanı sıra uluslararası ilişkilerde, Avrupa ile olan ilişkilerde uluslararası ticareti ön plana çıkartmak için arkadaşlar yapılmıştır. Bunu unutmayınız. Çünkü düşünsene, Avrupa'da pazar tatili olarak kullanılıyor. Bizde cuma kullanılıyor ya da cumartesi ya da perşembe kullanılıyor. Neyse artık. Şimdi mal alışverişlerde tatillerin örtüşmemesi ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden arkadaşlar uluslararası ticareti geliştirmek için yapılmış önemli kritik hamlelerdir bunlar diyoruz. Buna dikkat etmeniz lazım.